Evet gençler, programlama dersimizin bu son dördüncü dersinde, bugün için son dersinde artık iki ihtimalleri, yani koşullu sorguları gösterdik. Hep iki ihtimal gösterdik. Negatif, pozitif gibi, işte erkek, bayan gibi, işte büyük veya küçük gibi bu şekilde gösterdik. Şimdi artık üç ihtimallere bugün bir örnekle geçeceğiz. Her zaman iki ihtimal olmayabilir. İkiden fazla ihtimal olabilir. Bakın burada da gördüğünüz gibi ne diyor? Girilen sayının negatif, pozitif ve sıfır. Yani üç durumu, üç tane durumunu da sorgulayacağız arkadaşlar. Sayının, girilen bir sayının ne olma ihtimali var? Negatif olma ihtimali var. Pozitif olma ihtimali var. Bir de sıfır, yani nötr olma ihtimali var. Şimdi bir sayı girilecek. Biz de o sayıyı kontrolden geçirerek, yani koşullu sorgulardan geçirerek negatif mi, pozitif mi, sıfır mı onu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, burada yazmayı unutmuşum. Kaç ihtimal var burada? 3 ihtimal. Nedir birinci ihtimalimiz arkadaşlar? Birinci ihtimalimiz girilen, bu sefer rakam diyorum. Rakam sıfırdan küçükse ne diyoruz bunu arkadaşlar? Negatif. Eğer girilen rakam sıfırdan küçükse buna negatif diyoruz arkadaşlar. Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal nedir? İkinci ihtimalde rakam sıfırdan büyük ise bu sefer de ne diyoruz? Pozitif diyoruz. Bunu da şu hale getirelim. Evet. Üçüncü ihtimal nedir? Bu sefer üç ihtimalimiz varmış. Rakam tabii yani sıfırdan küçük değil, sıfırdan büyük de değilse mecburen sıfıra eşit demektir. Demek ki sıfırmış. O zaman da sıfır diyeceğiz arkadaşlar. Evet, ihtimallerimiz nedir? 3. İşte biz bu ihtimallere göre arkadaşlar, bu ihtimallere göre bir akış diyagramımızı ve sözde kodumuzu yazacağız. Kaç ihtimal var sayı için? 3. Sıfırdan küçük olabilir, sıfırdan büyük olabilir, pozitif olabilir ve sıfır eşit olabilir. 3 tane ihtimal var arkadaşlar. Evet, başlıyoruz.
Bunları bilerek yolumuza başlamış olduk. 3 tane ihtimal olduğunu bilerek yolumuza başlamış olduk. Biz sayıyı bilmeden karşılaştırma yapamayız. Sayıyı bileceğiz ki sıfırdan küçük mü, büyük mü, sıfır mı bunu karşılaştırma yapabilelim. O yüzden önce sayıyı dışarıdan okumamız gerekiyor. Oku dedik. Neyi okuyacağız? Bakın bu sefer rakam diye bir kutu belirlemişim. Rakam. Rakam bilgisini okuduk. Dışarıdan rakam diye bir bilgiyi, yani kişinin gireceği sayıyı rakam diye bir kutunun içine attık. Artık kaç ihtimal var? Bu üç ihtimali sorgulayacağız. Bu rakamı bir kontrolden geçeceğiz. Bakalım neymiş? Negatif miymiş, pozitif miymiş, sıfır mıymış? Bunu anlamaya çalışacağız. İşte bunu anlamak için rakamı bilmemiz yeterli. Peki biz şimdi sorguya başlıyoruz. Birinci sorgumuz. Eğer bu girilen rakam kişinin girdiği, bakın birinci ihtimal neymiş? Rakam sıfırdan küçük. Evet. Sorguluyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi birinci sorgumuzu başlattık. Dedik ki rakam sıfırdan küçük mü? Eğer rakam sıfırdan küçükse, yani evet ise ne diyeceğiz arkadaşlar? Yaz, başka bir yere gitmesine gerek yok. Yaz negatif. Çünkü bulduk zaten. Başka bir şeye gerek yok. Negatif. Evet. Eğer sayı sıfırdan küçük, yani rakam sıfırdan küçükse aradığımızı bulduk. Negatif. Şimdi gelelim hayırsa. Şimdi eğer sayı sıfırdan küçük değilse, eskiden iki ihtimal olduğu için o değilse öbürü deyip hemen yazıyorduk. Ama şimdi hala da kaç ihtimal var? İki ihtimal var. Buraya bir şey yazamam. Pozitif mi sıfır mı bilmiyorum ki. O yüzden ne yapıyorum? Hala daha iki ihtimal olduğu için, yani son ihtimale gelmediğim için, hala birden fazla ihtimal kaldığı için yeniden sorgu yapıyorum arkadaşlar. Yeniden bir eğer yapıyorum. Hayır ise şuradan iniyorum bakın. Evetse bu. Evet. Evetse hemen negatif diye yaz. Zaten bulduk. Ama hayırsa, hayır ise o zaman sorgu yapacağız arkadaşlar. Niye? Çünkü hala daha iki ihtimal var. Bakın burada hala daha iki ihtimal olduğu için yeniden sorgu yapıyoruz. Eğer, bu sefer yine devam ediyoruz. Eğer Bu sefer neyi sorgulayalım? İkinci ihtimali sorgulayalım. Rakam büyük 0 mı? 0 ise. Bu sefer de bu ihtimali sorguladık. Burada da iki ihtimal kalmıştı. Evet, ikinci iki ihtimalin birincisine diyoruz. Evet ise, evet bakın. Evetse bu ihtimal doğruysa neymiş sayı? Pozitif. Hemen yaz. Yaz. Ne diyoruz? Şuradan. Evet. Hemen ne diyoruz? Yaz pozitif. Bu tamam. Şimdi bakın. 3 ihtimalin birincisini sorguladık. İkincisini de sorguladık. Negatif değilse dedik. Pozitif mi? O da değilse artık son ihtimal için sorgu yapmaya gerek yok. Bir sayı negatif değilse, biraz daha yana geçecek. Evet. Bakın sayı negatif değilse, pozitif de değilse son başka ihtimal kalmadı. 0. O zaman ne diyoruz? Yaz. Virgül. Evet, pardon, şuraya hayır dedik. Hayır. Yaz. 0. Demek ki 0. Eğer negatif değilse, pozitif de değilse o zaman nereye kalıyor iş? Sıfıra kalıyor. Bunu tekrar izah edip bitireceğim. Evet. Şunu da bir aşağıya indir. Biraz daha çıkar. Evet, bitir. Bu. Evet. Şöyle yaptım. Bakın. Şimdi 3 tane ihtimalimiz var arkadaşlar. Başladık, sayıyı aldık. Birinci ihtimali sorguluyoruz. Sayı sıfırdan küçük mü? Yani negatif mi diye sorduk. Evetse zaten direkt negatif yazdık, bitti. Hayırsa negatif değilmiş. Bunu anladık. Ama hala da iki tane ihtimal var. Hemen bir şey diyemem. Çünkü iki tane ihtimal daha var. Hemen ikinci ihtimali sorguluyorum. Hayırsa ikinci ihtimali sorguluyorum. Sayı sıfırdan büyük mü? Evetse pozitif. Bu da hayırsa negatif değil. Pozitif değilse artık bir daha sorguya gerek yok. Çünkü üçüncü son ihtimal kalıyor. Onun için de sıfır diye yazdırdık arkadaşlar. Şimdi gelelim bunun akış diyagramını çizmeye. Evet, herhalde bu sanırım bu tarafa geçmeyebilir. Biz buradan devam edelim. Buraya çizelim bunun akış diyagramını arkadaşlar. Hemen akış diyagramı için başlamak için arkadaşlar başlatı getirdik. Başla dedik. Bunu bu şekilde bıraktım şimdilik. Başla dedim.
Bakıyorum yukarıdan ne geliyor? Oku var. Hemen okumak için biliyorsunuz ne kullanıyoruz biz okumak için arkadaşlar? Şu paralel kenarı getirdik, hemen buraya koyduk. Evet. Giriş. Hemen diyorum buna ki giriş olduğu belli olsun diye. Evet, neyi alacakmışız biz buradan? Rakam diye bir kutunun içine atmışız. Hemen rakamı da buraya yazıyoruz. Rakam girildi. Giriş bilgisinde rakam girişi oldu. Evet, bu. Rakam girildi. Devam ediyorum, bakıyorum. Ne görüyorum? Üçüncü değil. Sorgulamaya başla diyor. Birinci ihtimali sorguluyormuşuz. Rakam sıfırdan küçük mü diye sorgulayacağız. Sorgulamak için baklava dilimi kullanıyorduk. Geldi. Beraber sorguluyoruz. Bakın. Buna eğer yazabilirsiniz isterseniz, yani belli olsun diye. Eğer birinci sorgumuz neymiş? Rakam sıfırdan küçük sıfır mı? Birinci sorgumuz bu. Şöyle büyütüyorum bakın. Şöyle bir şey yaptım. Evet. Rakam sıfırdan küçük mü diye sorguluyoruz. Şunu biraz daha şöyle açalım. Bakayım, yok. Olmadı. Şu kadar. Evet. Bu sorgumuzu yaptık. Birinci ihtimalimizi sorguladık. Evet. Rakam sıfırdan küçük mü? Şimdi burada kaç ihtimal çıkacak? 2. Ya evet ya hayır. Bir taraf evet, bir taraf hayır olsun arkadaşlar. Şurası için şöyle diyeyim. Evet, şurada evet için burayı kullanacağız. Evet. Evet kısmı burası arkadaşlar. Bunu da hemen şöyle bir kırmızımsı yaparsak belli olması açısından ve şekil ana hattını da şöyle kaldırırsak. Evet, evet bu taraf. Aynısından bir tane de hayır için yaparsak. Bu tarafta hayır. Evet, bu hayır da belli olması için şöyle yaptık ve şekil ana hattını da kaldırdık. Bu. Şimdi bu sorgu için iki ihtimal var. Evet ya da hayır. Evet bu taraf, hayır bu taraf. Evetse, rakam sıfırdan küçükse zaten mevzu çözüldü. Aradığımızı bulduk. Hemen çıkışa gelip Çıkış dedik. Hemen ne diyoruz? Hemen buraya zaten negatif olduğu belli oldu. Sıfırdan küçükse başka bir sorguya gerek yok. Zaten negatif olduğu belli oldu. Hemen negatif diye yazdırdım arkadaşlar. Evet. Negatif diye yazdık. Çünkü evetse zaten negatif. Hayırsa bakın hala da hayırsa evetse negatifi yazdık. Hayıra geldik. Diyor ki daha bir sorgu yap. Niye? İki tane çünkü ihtimal daha kaldı. İkinci sorguyu yapıyorum. Geldim. Hemen ikinci sorgu için yine baklava dilimini aldık. Şuraya geldik. İkinci sorguyu yapıyoruz. Bunun için de yine eğer dedik. Sorguluyoruz. Bu sefer neyi sorgulayın diyor bize? Pozitiflik durumunu sorgulayın. Rakam büyük 0 mı? Bunu sorguluyoruz beraber. Bu sefer buna bakacağız. Rakam negatif değilse, şimdi hayırsa demek ki negatif değil. Bakalım pozitif mi? Ona bakacağız şimdi. Bakalım pozitif mi onu göreceğiz. Evet, pozitiflik durumunu beraberce sorguluyoruz. Evet. Bu durumda da evet ve hayır çıkacak. İki ihtimal var. Şunu kopyalayıp şuraya alıyorum. Evet ihtimali için. Evet, bunun evet ayağı burası olsun. Şurası. Evet. Hayır da bu taraf olsun. Evet. Hayır da şurası olsun arkadaşlar. Evet. Hayır da burası. Biraz bu tarafa kaydıralım. Evet. Bu. Şimdi evet ve hayır durumuna göre eğer evetse pozitif, değilse negatif değil, pozitif değilse sıfır. Her iki girişi de verip bitirelim. Geldik. Eğer rakam sıfırdan büyükse çıkış ne yazacak? Pozitif yazacak. Şunu alayım, bir daha uğraşmayayım ben. Şurada negatif değil de ne olacak? Pozitif. Evet. Şimdi rakam sıfırdan küçük değil, negatif değilse hayıra geldi. Pozitif de değilse o zaman negatif değil, pozitif değil, tek bir ihtimal kalıyor. O da nedir arkadaşlar? Yine çıkış sıfır ihtimali kalıyor. Onun için de buraya bakın. Hemen çıkış diyorum ve sıfır diye yazıyorum.
Evet. 0 diye yazdık. Şunlar gibi yaparsak daha belirgin olur. Şu. 0 oldu. Eğer sıfırdan küçükse negatif yazacak, bitirecek. Eğer değilse gelecek, pozitifse pozitif, sıfırsa sıfır diye bu şekilde bitirmiş olacak arkadaşlar. Tabii burayı aşamıyoruz. Şurayı açmamız lazım. Burayı da müsaade etmiyor. Evet. Son olarak bitirme kaldı. Arkadaşlar şunları biraz yukarı alırsam herhalde yetecek yerim. Başla. Rakamı aldık. Birinci sorguyu yaptık. Eğer rakam sıfırdan küçükse zaten bir şeye gerek kalmıyor. Sorgu doğruysa, rakam sıfırdan küçükse direkt negatif diye yapıştıracak. Başka bir şey zaten gerek yok. Şöyle alırsak. Evet. Ama hayırsa, yani negatif değilse o zaman iki ihtimal daha var. Pozitif ve sıfır. Sorguya devam. Devam ettik. Eğer ikinci sorguda evet ve hayır çıkışları var şuradan. Evet burası. Hayır da şurası. Şu kısım. Evet. Negatif değilse pozitif mi diye sorguladık. Evet, pozitifse pozitif. Şimdi bu da değilse, bu hayır, bu da hayırsa demek ki negatif değil, pozitif değilse tek sorun şey kalıyor. Tek bir ihtimal kalıyor. O da artık sıfır ihtimali. Ve bununla beraber burada arkadaşlar şöyle ve işimiz bittiği için artık bitir kısmına şuraya geliyoruz. Hangi sonuca giderse gitsin, negatif de olsa, pozitif de olsa, sıfır da olsa hangisine giderse gitsin, işi bittikten sonra ne yapacak? Çıkışa gelip durduracak. Yani üçünün de çıkışı buraya bitire gelecek. Evet, bunları hemen ok işaretiyle bağlıyorum. Sarı koyduk işaretini. Evet. Sarı. Evetse hemen şöyle negatiftir dedik. İş bitti zaten. Ama değilse iş bitmedi. Devam sorguya. Sorguya devam ediyoruz tekrar.
Bu sefer pozitif mi diye sorduk. Evet, pozitifse hemen pozitif diye işaretini verdik. Ama negatif değil. Pozitif de değilse tek ihtimal kalıyor. 3 sorgudan 2 tanesini sorguladık. İkisi de değilse üçüncü ihtimaldir. Son ihtimal için sorguya gerek yok. Hepsinin çıkışı bitişe gidecek. Neden? Çünkü her biri bittiğinde duracak. Bu da bittiğinde duracak. Bu da bittiğinde pozitif yazıp duracak. Eğer negatifse negatif yazıp ekrana negatif yazıp duracak arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, bunu da şöyle yapalım. Yani bu oku biraz şöyle çizsem diyeceğim ama olmuyor. Şöyle mecbur böyle yapacağız. Eğemiyoruz çünkü. Eğemediğim için şunu dışarıda kabul edeceksin. Üçü de çıkışı buraya vermiş olduk. Evet, gelelim programa. Hemen buraya aktaralım. Başta bitiri yaptık. Evet, bakıyoruz. Rakam bilgisini al diyor. Hemen in, giriş. Ne girecek bize? Bir sayı girecek. Bir sayı gir dedik. O da bir sayı gireceğini anladı. Girdi. Onu hangi kutuyu ayarlamışız? Rakam kutusu. Hemen geliyorum. Bu diyorum ki bu girilen sayıyı rakam kutusuna at. Bu tamam. Rakam sayısı, sayıyı al. Sonra diyor artık sorguya başla. Birinci sorguyu yap diyor. Negatifliğini sorgula. Eğer diyorum geldim. Eğer rakam küçük 0 ise. Bakın sorguluyorum. Sayı rakam sıfırdan. Bu aldığımız rakam sıfırdan küçük mü diye sorguladım. Kaç ihtimal var? 2. İki ihtimalin bir tanesi out, yani çıkış. Bakın şurada. Negatif yazdım. Evet için negatif yazacağız. Sadece negatif yazsak yazı yetiyor. Negatif mesaja yazsak yeter. Şöyle. Bir değişken yazmayacağız. Sayıyı da yazabilirsiniz ama değişken yazmayacağız. Bunu silebiliriz. Sadece negatif yazacağız. Adamın merak ettiği buymuş. Negatif diye yazdık. Evetse negatif. Değilse bakın hayırsa sorguya devam. Bir daha sorgu. Hayırsa sorguya devam. Bir daha sorgu. Bu sefer neyi sorguluyoruz? Pozitif mi? Yine sorguladık. Bu sefer de pozitifliğini sorguladık. Evetse bu. Hayırsa sorguya devam ettik. Tamam. İkinci ihtimali sorguladık pozitif mi diye. Evet, bundan sonra iki çıkış var. Ya pozitif ya sıfır. Out. Pozitif diyelim.
Pozitif dedik. Bu. Hayırsa artık negatif değil, pozitif değilse başka bir ihtimal kalmıyor. Son ihtimal için sorgu yapmamıza gerek yok. 0. Bu. Hemen bağlayalım ve bitirelim arkadaşlar. Yukarıdan aşağıya bağla, aşağıya bağla. Tabi buradan buraya negatif için. Evet kısmı için bakın evetse hiç başka bir şeye gerek yok. Direkt bitireceğiz. Ama değilse, negatif değilse tekrar devam ediyoruz bağlamaya. Hayırsa devam ediyoruz sorguya. Çünkü hala iki ihtimal var. Negatif, pozitif ve sıfır ihtimalleri var. İki ihtimalden eğer rakam sıfırdan büyükse bu tarafa bağlıyoruz. Evet'i pozitif. Değilse negatif, hayırsa pardon sıfır. Bu da bu. Ve bütün ihtimaller tamam. Negatif, pozitif, sıfır. Ve hepsi hangisi çalışırsa çalışsın hepsi nereye gidecek arkadaşlar? Durdurmaya gidecek. Bu da aynı şekilde buraya durduracak. Bu da aynı şekilde buraya durduracak arkadaşlar. Evet. Şimdi sorguluyoruz beraber. Bir kaydedelim. Evet. Şöyle masaüstü programlama dedik. 12 negatif pozitif ve 0. Kaydedelim. Evet, çalıştırıp gösteriyorum. Kurduk. Beraber tam daha net anlaşılır çalıştırdığımız zaman. Çalıştırdık. İşte değişkenleri de açtım. Bakın şurada. Bu ekranı buraya alalım şöyle. Evet. Buraya alalım. Evet. Bir rakam girin dedi. Biz de bir rakam girdik. 50. Nasıl bir sayıdır? Pozitif bir sayı. Bakın ya da önce negatif girelim. Eksi 25. Bakın negatif girdiğimiz için hemen bunu rakam kutusuna attı. Bakın attı. Eksi olduğu için geldi. Evet'e geçecek. Evet, belli biraz herhalde şey süresi mi fazla? Tekrar çalıştırıyorum. Biraz şöyle kenara alalım. Kısa olsun. Çalıştırdık. Değişkenlerimizi de açtık. Bakın. Eksi 25 dediğimizde şuradan eksi 25 dediğimizde hemen onu rakamın içine attı. Sorguyu yaptı. Negatif olduğunu buldu. Durdu. Bu. Bu kadar. Bakın negatif olduğu zaman evet deyip durdu. Zaten negatif ardımızı bulduk. Pozitife bakalım.
Diyelim ki 30 gibi. Bakın bu pozitif bir rakam olduğu için hemen rakam kutusuna attı bunu, fark etmez. Rakamı sorguladı. Negatif değil. Hayır. Pozitife geçti. Büyük olduğu için pozitif yazdı. Durdu. Sıfırı beraberce son ihtimal sorgulayalım. Biraz geciktirmeyi arttırdık. Evet. Sıfır yazdım bu sefer. Bakın geldi hemen rakam kutusuna sıfırı attı. Sıfırdan küçük değil. Hayır. Bu sefer büyük de değil. Sıfıra geldi ve sıfırı yazıp durdu arkadaşlar. İşte bu şekilde bütün ihtimalleri sorguladık.